Merhaba, bu güzel birlikte ben yemek yiyeceğim. Yemeğimi şöyle göstereceğim.
Yumurta
Evet, o zaman yemeğimi yemeye başlayayım.
masa tenisi topları ve iki tane sehpaya ihtiyacımız var.
Yiyip bana afiyet olsun o zaman.
Şimdi oyun alanımızı kurmaya başlayalım. İlk önce yumurta kolilerini sehpamıza yerleştiriyoruz. Sonrasında ikinci sehpamıza toplarımızı yerleştirdik ve kendimize bir sandalye buluyoruz ve oturuyoruz.
Çok güzel.
Şimdi aldığımız masa tenisi toplarını masaya sektirip yumurta kolisinin içerisine 5 tane isabetli top atmamız gerekiyor. Hazırsak başlayalım öğretmenim.
Arkadaşlar siz de yiyin ben çünkü muhteşem.
Haydi. Hazır ve ben 2 oldum. Murat öğretmenimiz de 2 oldu. 5 tane atış yapan oyunu kazanacak.
Evet arkadaşlar lokum gibi, o yüzden çok seviyorum eti.
Sanırım ben kazanacağım.
Tamam, sorun
Evet, bu oyunu ben kazandım. 5 tane başarılı atış yaptım. Şimdi dilersek biz bu oyunu biraz daha zorlaştırabiliriz. Şimdi tekrar parkurumuzu baştan hazırlayalım. Kaçan toplarımızı öğretmenimiz bir toplasın. Kolilerimiz yine aynı yerinde duruyor. Sandalyelerimizi kaldırdık. Bu kez oyunumuzu biraz daha zorlaştırdık. Bu kez yapmamız gereken tek ayağımızın üzerinde durduk. Ve yine başarılı 5 tane atış yapan bu oyunu kazanacağız. Hazırsak başlayalım öğretmenim. Hazır.
Arkadaşlar enfes. Şimdi ben et, pilav ve yoğurtla yiyorum yemeği. Ama lokum gibi arkadaşlar, lokum.
Dengede durmakta zorlanıyorsanız ayağınızı destek alabilirsiniz.